Ölüm ile uykuya geçişi sormuş bir arkadaşınız. Yani e, şunu bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yerdeki bedenli varlıklar için ayetlerde mevte kelimesi geçiyor. Mevt, Türkçe ölüm diye çevrilen. Ama bu gökteki ruhsal varlıklar için baas diye geçiyor. Baasun diye geçiyor ayetler. İşte bu iblis uyanığı onun için baas gününe kadar mühlet istiyor. Yani göktekilerin de ölümünden sonra söylüyor. Hani dedi ki evrenin sonsuz olduğuna inandığı için ben diyor bana baas gününe kadar süre ver. Yani bu evren bitene kadar, e, ruhlar ölene kadar süre ver diyor. Yani bu ayrımı görürseniz birçok yönden taşlar oturur. Örneğin ve ersele aleyhim musalline, onlara peygamber gönderdik derken birçok peygamberde e, baas kelimesi kullanılır arkadaşlar. Çünkü ruha işlem yapılıyor. Ruha işlem yapıldığı zaman işte o baastır. Bedene işlem yapıldığı zaman da mevt oluyor. Onun için biri ölürken diyor onu uykusunda öldürürüz diyor. Yani öldürme işi önce uykuda başlar. Gündüz sen formalite icabı yaşarsın. Yani ölüm uykudadır. Çünkü bütün sinirlerin kapalı olduğu için ruhla beden avatarının kopması kolaydır diye. Ölüm geceleyin başlar yani. Bunu bilin arkadaşlar. Çok taşlar yerine oturur yani. Ee, mesela bu Matrix filminde adam bir bedene girerken gerçekte bedeni başka bir dünyada. İşte bu İsa ve bu Baas diye geçen peygamberlerin tamamını diğer boyutlardan gelen olarak düşünürseniz taşlar yerine oturur. Ben dedim ya, melek peygamberler var, cin peygamberler var, insanlardan gönderen var. Ayet bunu söylüyor. İnsanlardan, cinlerden, meleklerden diyor musallin göndeririz. O nedenle onu takip ederseniz hangi Musa'nın insan, hangi Musa'nın melek, hangi Musa'nın cin olduğunu anlarsınız yani. Bu şekilde ipucular veriyor çünkü yani Musa'dan bahsederken aslında tamam olay olaya devam ediyor ama ayetler arasında insan olamayacak Musa var. Melek olamayacak Musa var. Bir de nasıl olamayacak Musa var yani. Dolayısıyla yaratıcı bunu anlatırken sıfatlardan gidiyor. Hepsinin de adı Musa olduğu için önemli değil. Yine aynı kapıya çıkıyor yaratıcı için. Ama gerçekte bu şekilde ayrım yapabiliyoruz arkadaşlar yani.